Düğün sohbeti yapıyorum. Ondan sonra sevdiğimiz bir hacı abimiz. Baktım bir hareketlilik var falan. Bir tanesi geldi böyle yapıyor. Belediye başkanı geliyor, belediye başkanı geliyor diyor. Gelsin dedim. La ben ne anlatıyorum? Tevrat'tan bir şey mi anlatıyorum yani? İncil'den mi anlatıyorum? Kur'an ne diyor? Sünnet ne? Bunu anlatıyorum. Adam diyor başkan geliyor, başkan geliyor. E ne yapalım dedim. E dedi bitirelim dedi. Bu ayetler başkana başka, aşağı başka, yukarı. Böyle mi yani? Herkesi ilgilendirmiyor mu bu ayet-i kerimeler? Herkesi ilgilendiriyor. Kimseye bir fark yok. Bunun en güzel ortaya çıktığı ortamlardan bir tanesi hacdır, hac. Afrika'da Kabe-i Muazzama'nın aşkıyla yanmış, tutuşmuş bazı kimseler vardır. Böyle onları görürsünüz Umre'de. Ayakları da patlamıştır yürümekten. Böyle hatta yağ sürerler ayakları iyileşsin diye. Yürüyerek gelmiş, gemilerle gelmiş. Bir kuruş parası yok ama Allah nasip etmiş. Kabe-i Muazzama'ya gelmiş. Onunla beraber Türkiye'deki o parası çok olan Hacı Baba var ya, Hacı Baba. O da oraya gider, o da oraya gider. Hepsi 50 derece güneşin altında bekler. Bir fark var mı? Paran da olsa geçmez burada. Tabii şimdi çok biraz farklar oldu. Klimalı efendim Arafat'ta çadırlar, kebaplar, meyveler. Bu Müslümanlar hiç rahatını ödün vermiyor ya. Sizin yerinize Gazze'liler rahatına ödün veriyorlar. Ama cennete de direkt gidiyorlar. Siz düşünün bakalım nereye gideceksiniz? Ben düşüneyim bakalım nereye gideceğiz? Bu işlerle dertlenmeyen, Kur'an'la dertlenmeyen, Kur'ani bir sistem istemeyen, Müslümanca bir hayat istemeyen, teşhirciliği kabul etmiş, modernlik adı altında soyunmayı kabul etmiş, bu kadar da abartmayın biz özgürlükçüyüz, herkes soyunsun diyenler acaba çağın içinde mi kalacak, çağın dışında mı kalacak ahirette hep beraber göreceğiz. Allah'a çağ öğretmeye çalışanlar, zamanı yaratan Allah'a sanki dünyayı yaratmış gibi hareket çekmeye çalışanları ahirette göreceğiz.